Kütür kütür kornişon turşusu yapıyoruz.
Ben kornişon turşusunu küçüklüğümden beri çok seviyorum.
Biz
Küçükken annem kurardı hep ama şimdi kendi evime çıktığımdan beri de kendi evimde kurmaya başladım.
ben başladım.
Kışa hazırlanma düşüncesi bile içinizi sıcacık yapan bir düşünce bence. Hele de sevdiğiniz bir şeyi kendiniz için hazırlıyorsanız bunun gözünüzdeki değeri zaten bambaşka oluyor.
Hele bunu bir de
Bence turşu yapmanın terapatik bir etkisi var insanın üzerinde.
de
Kavanozları tek tek doldurup kapaklarını kapatmak tatmin edici bir süreç.
çok önce
Önceki senelerde yaptıklarım da çok güzel olduğu için her sene turşu vakti gelse de kursam diye bekliyorum.
şimdi
Tek başına yaşayan biri için bu kadar turşu fazla görünebilir gözünüze ama hiç görünmesin.
tek
Çünkü yaptığım turşuları arkadaşlarıma ve aileme vermeyi çok seviyorum.
seviyorum.
Özellikle annemlerin yanına giderken her seferinde 3-4 kavanoz götürüyorum mutlaka.
Mutlaka.
Annemler de kendileri kuruyor bu arada ama yine de kendi yaptığımı götürüp soframıza koymak daha mutlu ediyor beni.
Çok Annem de her gelişinde zaten kendi yaptıklarından bana da getiriyor.
Kışa hazırlıyorum dedim ama ben bu videoyu editleyene kadar dayanamadım. İki kavanoz açıp çoktan bitirdim bile.
İki
Ben her sene yaptığım tarifi de açıklamaya bırakacağım.
bile. Turşuluk
Turşuluk salatalıkların vakti çabuk. Siz de kaçırmadan kendinize mutlaka yapın.
geçiyor.